E, Davutoğlu e, Türk milletine karşı suç işlemiştir. Türk tarihine karşı suç işlemiştir. Türkiye'ye sekiz milyonun e, dolmasında, Türk insanının fakirleşmesinde, Türkiye'nin geleceğinin bir iç savaş ihtimaliyle kararmasında, gençlerimizin sokaklarda öldürülmesinde, genç kızların, kadınların rahat caddelerde yürüyememesinden Erdoğan kadar Davutoğlu da sorumludur. Ve Davutoğlu AK Parti'nin iki bin ikiden iki bin on altı on yediye kadar ki mirasına da sahip çıkmaktadır. FETÖ ile işbirliğine sahip çıkmaktadır. P K K ile müzakerelere sahip çıkmaktadır. Türk ordusuna kurulan Ergenekon kumpasına sahip çıkmaktadır. Balyoz'a sahip çıkmaktadır.